Herkese merhabalar. Bana Anlat hafta sonuna hoş geldiniz. Dünyadan cinayetlerle ilgili bölümler yaparız hafta sonları. E, bu da biraz dünyadan sayılır ama Türkiye'nin de gündeminde tutulan bir cinayet aynı zamanda. Yeni yeni ortaya çıkan bir cinayet. Açık söyleyeyim, ben daha öncesinde böyle bir şey duymamıştım. Zaten Twitter'a da çok yeni girdim. Twitter'la ilgili de pek bir bilgim yoktu. Biliyorsunuz ki Twitter'ı sizden öğreniyordum. Sizden bir şeyler istiyordum Twitter'da. E, bunun yerine ben de girip takip etmeye başladım. Türkiye'nin gündeminde uzun zamandır yer alan bir Sedat Peker durumu var. İlginç iddialarda bulunuyor. Aslında beni hiç ilgilendirmeyen siyasi iddialarda bulunuyor. İlgimi çeken kısmı sadece Yeldana Kaharman'la ilgiliydi. Birazcık araştırmaya başladım. Kızın Instagram'ına girdim. Ne iş yaptığına baktım. Kanal yirmi üçte yaptığı programına baktım. Sevilen, sempatik bir kızmış aslında Yeldana Kaharman. Yeldana Kaharman cinayete mi kurban gitti yoksa intihar mı etti? Bununla ilgili Türkiye'nin gündemine bir bomba düştü. Evet, merakımı gıdıklayan bazı şeyler oldu. Dediğim gibi Instagram'ına baktım. Kanal yirmi üçteki programına baktım. Bununla ilgili videolar izledim. Açıkçası bana biraz Aleyna Çakır dosyası gibi gözüktü. Fakat Müge Anlı bu konuyu ele almadı. Yani daha doğrusu hiç kimse bu konuyu ele almadı. Bu konuyla ilgili yeni yeni bir şeyler konuşuluyor. Ben de sizinle beraber hem merakımı gidermek için bu konuyu araştırdım, hem de bu konunun altındaki gerçekleri merak ettim ve bir kadın, genç bir kadın, ışık saçan bir kadın aslında. Niçin intihar etti yoksa intihar etmedi mi? Bunu birlikte konuşalım istedim. Yeldana Kaharman. Elazığ'da yayın yapan Kanal yirmi üçte Maksat Gezmek programının sunucusu, Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisi olan Yeldana yirmi sekiz Mart iki bin on dokuzda evinde ölü bulunmuştu. Ölümü kayıtlara intihar olarak geçti. Gazeteci Sedat Sur, Yeldana Kaharman'ın ölümüyle ilgili Twitter hesabından çarpıcı iddialarda bulundu. Eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar tarafından tecavüz edildikten sonra evinde ölü bulunmasının Mehmet Ağar'ın oğlunun helikopterle aldırmasının, olayın kayıtlara intihar olarak geçmesinin şüpheli olduğunu yazdı. Gazeteci Yeldana Kaharman Elazığ'da yirmi üç T V'de çalışırken yirmi yedi Mart iki bin on dokuzda Tolga Ağar tarafından röportaj bahanesiyle Dersim Pertek ilçesine çağrıldı. Tolga Ağar'ın burada Yeldana'ya tecavüz ettiği, Yeldana'nın yarı çıplak halde kaçarak Pertek Jandarma Karakolu'na sığındığı, Yeldana karakoldayken Mehmet Ağar'a haber verildiği, Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar'ı helikopter göndererek Elazığ'dan çıkarttığı konuşuluyordu. Yeldana da karakoldan eve gönderildi ve evinde ölü bulundu. Olay haberlerde şüpheli ölüm diye geçti. Sedat Sur, Elazığ'da herkes bu olayı böyle biliyor fakat kimse konuşamıyor diye Twitter'da tweetler atmaya devam etti.
Kazakistan uyruklu Yeldana Elazığ'da kendini sevdirmişti. Arkadaşları onu hayat dolu olarak adlandırıyordu. İlk kez ortaya atan Sedat Sur peki şimdi neden konuşuluyor? Sedat Peker YouTube'da Ödeşmek Adettendir adındaki videolarında bu iddiayı destekler açıklamalarda bulundu. Sedat Peker, Tolga Ağar'ın bir kız arkadaşı var. Kırgız ya da Kazak uyruklu kızcağız. Jandarmaya gidiyor. Tolga Ağar bana tecavüz etti diye. Kız şikayet ediyor. Daha sonra Tolga Ağar'ı helikopterle aldırıyorlar. Kızı ertesi gün ölü buluyorlar. Orada bir garipcağız öldü. Herkes biliyor, kimse sesini çıkaramıyor sözleriyle bunu Türkiye'nin gündemine düşürdü. yirmi bir yaşındaki Yeldana Kaharman ev arkadaşı tarafından mutfakta hareketsiz bulunmuştu. Genç kızın arkadaşı hemen durumu polise ve sağlık ekiplerine bildirmişti. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Kaharman'ın hayatını kaybettiğini belirtti. Genç sunucunun cenazesi otopsi için Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Yeldana Kaharman'ın gelen otopsi raporunu Gazete Duvar'da gazeteci Baransel Ağaca şöyle paylaştı ve yorumladı. bir. Kanında alkol bulunamadı. Yeldana hayatını kaybettiği gece onu son kez gören iki kişinin de net olarak söylediği şey Yeldana'nın çok fazla içki içtiğiydi. Hayatını kaybettiği gün yapılan otopsi sırasında alınan kan örneklerinin sonucuna göre Yeldana'nın kanında alkol arandı fakat bulunamadı. iki. Bir kişi kendini astığında o kişinin kendini asarak öldürüp öldürmediğini adli tıp bulabilir. Yani ölüm asılma mı, öncesi mi, sonrası mı yaşandı? Bu soruya adli tıp cevap verebilir. Ası ile ölüm bulgularına ve rapora baktığımızda yine bir çelişki görülüyor. Harici muayenede telem bölgesinde ekimoz var denilen raporda otopsiye geçildiğinde belirgin bir kanamaya, hematoma rastlanmadığı belirtiliyor. Boyundaki yumuşak doku, kemik ve kıkırdakta hiçbir şey yok. Bununla ilgili Şevki Sözen de Aleyna Çakır'la ilgili tam olarak bunu anlatmaya çalışmıştı hep. Demişti ki e, bu çocuk daha sonrasında öldükten sonra asıldı. Ben bunu bir adli tıp uzmanı olarak söylüyorum. Yani garanti ediyorum adı altına bazı cümleler kurmuştu. Aslında hemen hemen aynı iddia buradaki otopside de çıkıyor. Baransel Ağaca, yani dışarıdan bakıldığında görülen telem izi açıldığında içeride herhangi bir kanama, doku zedelenmesi veya kıkırdak kemik hasarı yok. Bu da Yeldana'nın öldürüldükten sonra asıldığı şüphelerini akla getiren bir durum diyor. üç. Ölü lekeleri. Kendisini asan kişinin ölü lekeleri eldiven ve külotlu çorap şeklinde gerçekleşiyor. Sebebi ölümle kan dolaşımının durup bir süre asılı kalma nedeniyle kanın aşağı inmesi. Yeldana'nın beş saate yakın asılı kaldığı söyleniyor. Ama ölü lekeleri vücudun arkasında. Ölen kişide ölü lekelerinin vücudun arka kısmında yer alması, bu bize kişinin öldüğü sıradaki pozisyonu hakkında net bir şey söylemese de öldükten sonra birkaç saat uzanmış vaziyette durduğunu söylüyor.
Bu da Yeldana'nın öldükten sonra asıldığı şüphesini arttıran bir diğer şey. dört. Sevgilisinin gördüğü morluklar. Otopsi raporunda yok. Yeldana'nın intihar ettiği gecenin öncesinde yanına gelen sevgilisi Ciran, bacaklarında büyük morluklar gördüğünü ve bu konudaki ısrarlı sorularına rağmen Yeldana'nın merdivenden düştüm yanıtı aldığını söylüyor otopsi raporunda. Bu morluklar da kesin bir dille reddediliyor. beş. Baransel Ağaca devam ediyor. Ben sözelciyim ve bu işin içinden çıkamadım ama bu metne göre Yeldana'nın kendini asabilmesi için boyundan sonraki uzunluğun elli santim veya daha küçük olması gerekiyor. Bir yerde Yeldana'nın boyu bir altmış beş, bir yetmiş, bir yerde bir elli altı diye geçiyor. İki şekilde hesaplayan bilen varsa lütfen yardımcı olsun diyor. altı. H T S kayıtları yok. O gece kimlerle görüştü? Şimdi ben de elli sayfaya yakın bu konuya dair belge var. İçlerinde Ciran'ın telefon kayıtlarının da olduğunu gördüm. Hatta o gece yaptığı WhatsApp araması ve mesajları da var. Ama Yeldana'nın H T S kayıtları yok. Baransel Ağaca bu şekilde altı maddede otopsi raporunu yorumluyor. Hazırlanan otopsi raporunda hem iç çelişki hem de tanık ifadeleriyle uyuşmayan noktalar var. Buna göre en kötü ihtimalle Yeldana öldürüldü ve asıldı. En iyi ihtimalle, ki bu durumda iyi ihtimal yok, rapor özensiz hazırlandı. Her iki durumda da yeni bir soruşturma açılmalı ve bu konu araştırılmalı diyor Baransel Ağaca. Yeldana'ya ne oldu? Bu duyduğumuz isimler kim? Gerçekten ben de Mehmet Ağar'ı duymuştum ama Tolga Ağar'ın varlığından bile haberim yoktu. Bu konuyla ilgili duydum. Peki Tolga Ağar kimdir? A K P Elazığ Milletvekili Sayın Cumhurbaşkanı tarafından sonrasında Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı Marmara Bölge Koordinatörlüğü görevine atanmış bir devlet görevlisi. Bu iddiaların, zaten Sedat Peker'in iddialarının çoğu devlete yönelik iddialar. Ama burada garipcağız dediği Yeldana ile ilgili aslında e, ses, o zamanlar ses getirmiş bir cinayetmiş. Gerçekten görmedim. Peki daha sonrasında bugün açılmasının sebebi Sedat Peker'in devlete yönelik iddiaları ve burada söylediği sözlerin araştırılmaması, hala araştırılmıyor olması. Yeldana ile ilgili, Yeldana Kaharman'la ilgili hiçbir gelişme yok. Son gelişmeler diye şöyle bir arattırdım. Siz de bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. E, bu iddialarla ilgili şahıslara yönelik bir şey olmasa da olur ama en azından otopsi raporunda bir anormallik hissediliyorsa ailesi ya da sevenleri ya da devlet görevlileri, işte bu kız burada okuyan bir kız, burada hayatını sürdürmeye çalışan, Elazığ'da sevilen bir kız. Bununla ilgili kafalarda soru işareti varsa belki otopsisinin Daha detaylı incelenmesi için, daha detaylı yapılması için tekrardan gönderilebilir, itiraz edilebilir. Bununla ilgili bir gelişme aradım, bulamadım. Yeldana Kaharman olayı kısaca böyle. İçinde çok fazla iddialar var, otopsinin detayları var. Hepsine hakim oldum. Ama e, gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla e, kişilerden ziyade öncelikli olarak Yeldana Kaharman'ın otopsisinin netleşmesi gerekiyor. E, ithamlardan, dediğim gibi kişilerden ziyade otopsisi netleşirse en azından bundan sonra hukuki yolda daha emin adımlarla yürünebilir. İnsanlar bununla ilgili meraktalar ve yorum yapıyorlar. Aleyna Çakır olayındaki gibi. Aleyna Çakır'ın da otopsisi ikinci kez gitmiş. İtirazlar üzerine ikinci kez gitmişti. Burada da e, böyle bir şey yapılabilir. Bunların önünün arkasını bilemem ama otopsi raporundaki çelişkiler ortada. Alkollü müydü? Kanında alkol var mıydı? Yok muydu? Bunun gibi iddialar Aleyna Çakır'da da ortaya atılmıştı. Daha sonrasında Aleyna'nın alkollü olmadığı, uyuşturucu madde de kullanmadığı ortaya çıkmıştı. O gece Aleyna'nın ısı süsü verilerek öldürüldüğü yönündeydi. Ve vücudundaki bazı bulgular da aynı şekilde Yeldana Kaharman'la ilgili de bu iddia var. Ve burada tek şüpheli Tolga Ağar mı? Ee, erkek arkadaşıyla da yeni ayrılmış. Erkek arkadaşıyla da arası iyi değilmiş. Ve barıştıktan bir gün sonra bu olay gerçekleşiyor. Çok detaylı incelendi mi? Kimler sorgulandı? Otopsi raporunu bu kız kendini asmış diye ortaya çıkmasından sonra bu konu kapandı. Yani otopsi raporuyla ilgili belli başlı sıkıntılar var. Tekrardan İtiraz edilirse, araştırılırsa, otopsi raporu yeniden hazırlanır ve düzenlenirse, e, hatırlayın otopsiyle ilgili Büşra ve e, Tuğçe on beş yıl sonra çözülen bir cinayetti. Otopsi raporunda bir hata olduğu ortaya çıkmıştı. Yine belki incelenmesi gerekiyordu. Onların vicdanında herhangi bir soru işareti olmaması için tekrardan yapılması otopsinin ve şu sorunun cinayet mi, intihar mı sorusunun netliğe kavuşması gerekir. Yeldana Kaharman'la ilgili ben de takipteyim. Bu konuyla ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Elazığ'da sevilen bir sunucuymuş. Elazığ'dan haberler bekliyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.